Müyesser Yıldız, Ankara fena karışacak. Bora Kaplan operasyonunu yapan polisler birbirine düştü. Suç örgütü lideri olduğu öne sürülen Ayhan Bora Kaplan operasyonunu yapan, ancak daha sonra davanın iki numaralı sanığı ve gizli tanığı Serdar Sertçelik'in firarı nedeniyle açığa alınıp yargılanan polislerin çarşamba günü görülecek olan duruşması öncesinde çarpıcı bir gelişme yaşandı. Dönemin Kom Şube Müdürü Kerem Gökay Öner'in avukatı Suna Öztaş Döndören mahkemeye gönderdiği savunmada Ayhan Bora Kaplan soruşturmasını yapan savcı Mustafa Kaya ile Ankara Emniyet Müdürü Engin Dinç'i suçlayarak kendilerinin tanık olarak dinlenmelerini istedi. Avukat Öztaş Döndören, açığa alındığı gün Öner'i arayan Engin Dinç'in her doğrunun her yerde söylenemeyeceğini, kendisi hakkında da bildiği şeyler olduğunu, ancak hiçbir yerde dile getirmediğini belirttiğini de öne sürdü. Eski ve yeni İçişleri Bakanları Süleyman Soylu ile Ali Yerlikaya ekipleri arasındaki mücadele olarak yorumlanan, gizli tanık Serdar Sertçelik'in firarından sonra yaptığı açıklamalarla da Cumhur İttifakı'na darbe olarak nitelendirilen Ayhan Bora Kaplan operasyonunu gerçekleştiren polisler birbirine düştü. Ankara on üçüncü Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanan polislerin çarşamba günkü duruşması öncesinde sanıklardan dönemin Kom Şube Müdürü Kerem Gökay Öner'in avukatı Suna Öztaş Döndören mahkemeye altı sayfalık savunma gönderdi. Öncelikle polislerle ilgili soruşturma sürecini eleştiren avukat Öztaş Döndören, delilden sanığa gidilmesi gerekirken önce sanıkların dijital materyallerine el konulup, şapkadan ne çıkarsa misali sanıktan delile gidildiğini, ayrıca bu dijitallerin şaibeli bir biçimde Ayhan Bora Kaplan ve bu davada yargılanan diğer sanıkların eline geçtiğini, dolayısıyla müvekkilinin hiçbir can güvenliğinin kalmadığını bildirdi. Firar eden gizli sanık Serdar Sertçelik için alınan gözaltına alınmasında sakınca vardır şeklindeki doktor raporu konusunda da Ayhan Bora Kaplan soruşturmasını yapan savcı Mustafa Kaya'yı suçlayan avukat Öztaş Döndören şunları kaydetti. Bu görüşü doktora vermesini isteyen Mustafa Kaya'dır. Bu sebeple kovuşturma aşamasında ilgili savcı için H S K'ya yazı yazılarak konuya dair soruşturmanın yapılıp mahkemeye bekletici mesele yapılması gerekmektedir. Çünkü emniyet mensupları tutuklama, gözaltı dair birçok girişime maruz kalmışken, hele ki her gün basın yayın organlarında mecliste darbeci diye etiketlenmişken, ilgili savcı ve başsavcı vekilinin ifadesinin alınmasını bırakın, görüşüne dahi başvurulmamıştır. Bu sebeple ivedilikle bu eksik hususun tamamlanması gerekmektedir.
Avukat Öztaş Döndören'in suçladığı diğer isimler ise eski Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı Murat Çelik ve Kom Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan oldu. Murat Çelik'in adeta tüm emniyet personeline savaş açar gibi tekniği dağıtalım. Pazartesi şube içi başlayalım. Nezarete verelim bu hainleri. otuz kişi nezaret ve nöp amirliğine şeklinde talimat verdiğini belirten avukat Öztaş Döndören, Şevket Demircan ve eşi hakkında da şu iddialarda bulundu. Şevket Demircan, müvekkilimin yardımcısı olmasına rağmen mevcut hiyerarşiye uymamış, ast üst saygısı bir yana, müvekkil hakkında ağza alınmayacak hakaretlerde bulunarak devlet terbiyesi ve hiyerarşisini hiçe saymıştır. Demircan, karısıyla yazışmalarında amiri müvekkil için satılmış it, yine emniyet mensubu olan eşi E D de Kerem Müdür çürük net ifadelerini kullanmıştır. Demircan'ın eşi İl Emniyet Müdürlüğü'nde görev almakta bir emniyet mensubudur. Yine yazışmalarda idari tahkikatı yürüten mülkiye müfettişlerinin Emniyet Müdürlüğü'ne soruşturma için geliş gidişleri komiser yardımcısı E D tarafından Şevket Demircan'a anbean iletildiği görülmektedir. Hiyerarşi alt üst olduğu gibi yakınlığı olan eşine görevine kötüye kullandırtmaktadır. Avukat Öztaş Döndören, müvekkili Kerem Gökay Öner'in hiyerarşiyi aşan ve görev yapmasına engel kişileri idareye bildirerek müdahale edilmesini istediğini belirtirken de şunları vurguladı. Bu konuya neden müdahale edilmediği sorusunun cevabı halihazırda Ankara İl Emniyet Müdürü Engin Dinç'tir. Çünkü soruşturma evresinde açığa alındığı gün akşamı Sayın Dinç müvekkilim Kerem Öner'i kendi açık telefonundan arayarak her meslek mensubunun başına bu tarz konuların gelebileceğini, önünde uzun yılların olduğunu, önemli olanın birlik olmak gerektiğini, her doğrunun her yerde de söylenmeyeceğini, müvekkil hakkında da bildiği şeyler olduğunu, ancak hiçbir yerde dile getirmediğini söyleyerek tedirginlik yaratmış, soru işaretlerine neden olmuştur. Bu sebeple kendisinin tanık sıfatıyla huzurda dinlenmesini talep ediyoruz. Avukat Öztaş Döndören son olarak Ankara Emniyet Müdürü Engin Dinç ve eski Kom Şube Müdür Yardımcısı Şevket Demircan'a şu suçlamaları yöneltti. Sanık Demircan her şeyi WhatsApp yoluyla paylaşmaktadır. Bu konuda sınırları da bulunmamaktadır. Bu rahatlıktaki dördüncü sınıf emniyet müdürü olan Şevket Demircan'ın şüpheli Serdar Sertçelik'le görüşmelerini yazmaması manidardır. Fakat daha evvel Konya'da İl Emniyet Müdürlüğü yapan Engin Dinç ile çok kez birlikte yemekler yediği ve yakın dostluk kurduğu emniyet camiasınca bilinmektedir. Şube müdürü ile görüşmeyen Dinç, diğer sanık Şevket Demircan'la sıklıkla görüşmekte, hatta eşini en yakınında tutmaktadır.